Herkese merhaba. Bugün Klaraform'la profesyonel far parlatma işlemi yapıyoruz. Yapılan adımları size tek tek açıklamaya çalışacağız. İlk olarak far üzerindeki çizik ve çatlakları gidermek için 600'lük zımpara ile zımpara işlemine başlıyoruz. Bu işlemi ister sulu ister kuru olarak yapabilirsiniz. 600'lük zımpara işlemimiz bittikten sonra ikinci aşama olarak 1200'lük sulu zımpara işlemine geçiyoruz. İkinci aşamamız bittikten sonra üçüncü aşama olan 2000'lik zımparamıza geçiyoruz. 2000'lik zımparayı el ile yine sulandırarak uygulama yapıyoruz. Üçüncü aşamadan sonra zımpara işlemimiz sona ermiştir. Dördüncü aşamamız olan kloroform uygulamasına geçiyoruz. Kloroformu uygulama kabına aldıktan sonra 3 dakika ısınmasını bekliyoruz ve 3 dakikadan sonra far yüzeylerine fazla bekletmeden uygulamaya geçiyoruz. Tek noktada fazla bekletilirse far yüzeylerine zarar verme ihtimali vardır.
İşlemimiz bittikten sonra son kontrollerimizi yaparak uygulamamızı sonlandırıyoruz. Farlarımız 0 derecesinde yenilenmiş durumdadır. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.